Hepinize selamlar, saygılar. Nuru Şah ötemiz sonsuz. 11-12 Nisan 2020, yani bu cumartesi pazar, yani 3 gün sonra online eğitimimiz var. Zoom programı üzerinden sizlere online eğitim vereceğim. Cumartesi 11'de başlayıp 18'de bitecek. Pazar 11'de başlayıp 18'de bitecek. 2 günün sonunda Zoom programlı online eğitimimizde sizler sertifikanızı alacaksınız ve hem birinci modül hem ikinci modül eğitimimizi veren eğitmenlerimiz olacaksınız. 2 günde eğitiminiz bitmiş olmasına rağmen ben sizi online eğitimden çıkarmayacağım. Geçmişte verdiğim 750 eğitimin tamamını izleme fırsatını tamamen ücretsiz şekilde size sunacağım. Gelecekte vereceğim binlerce eğitimi de yine ücretsiz şekilde sizin hizmetine sunacağım. Ve siz ömür boyu bizim eğitmenimiz olarak eğitim vermeye devam edeceksiniz. Selamlar, saygılar. Nuru Şah ötemiz sonsuz. Online Zoom eğitimine katılmak için asistanım Emiş İspir'i arayın. Telefon numarası 0 507 192 06 20 0 507 192 06 20.